Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yere attığımız şeyi arkadaşlar, şimdi bu gözlük, bunu dibe atacağım. Bunu kim daha güzel alırsa, iki kere çıkmadan ilk önce direkt alırsa hemen o kazanıyor. 4 hakkımız, 4 tane yapan kişi kazanacak.
Evet.
Şimdi başlayalım. İlk önce arkadaşlar Eslem'den başlayalım. 1, 2, 3. Arkadaşlar bu arada gözlük dibe gidiyor.
Al.
Aldı.
Ama dibe batmadı.
Evet, dibe bakma. Dibe baksın öyle.
Batması gerekiyor.
Attım arkadaşlar dibe. Al bakalım. Bak şurada ben onu ayağımla göstereyim arkadaşlar. Göremiyor ya alamıyor. Burada.
Dur şu gözlüğü takayım böyle.
Tamam olur.
Biraz gözlük takayım.
Eslem sen yerinde olsan bu pembe gözlüğü takarım. Çünkü bu pembe gözlük güzel gösteriyor. Bunu dibe atalım bence arkadaşlar.
Dur İslam atma. Bekle gözlüğü.
4 tane ya da 3 olsun. Ya da 4 mü olsun 3 mü?
Bence 3 olsun.
Tamam.
3 olsun, 3 de senin hakkın olsun, olur mu?
Tamam.
Tamam.
Dur bakalım kim kazanacak.
En dibe koydum arkadaşlar.
Gerçi Eslem de korkmuyor artık. Baksana dalıyor artık.
Dur.
Alabildin mi?
Hayır dur.
<laughs>
1, 2.
Bak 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 bak.
Aldım.
Daldın mı? Wow!
Sıra sende.
Hayır, ablan atsın bir daha.
Hayır.
Dur bakalım alabilecek misin yine?
Koydum.
1, 2.
Hadi Eslem hadi al.
Evet arkadaşlar, Eslem görülüyorsun ya. <laughs> Eslem tam öğrenmiş. Değil mi Esila?
Evet arkadaşlar. Bu 2 oldu.
Esila seninkini saklayacağım ama.
Açıyorum. Tamam.
Tamam mı?
Hadi bir daha.
Bir sen atalım arkadaşlar. Uzaklara at.
Uzaklara at Eslem.
Atıyorum arkadaşlar.
At bakalım.
Dibe çöktüm ki göremiyorum.
Çöküyor. Dibe çöküyor.
Çok yakın atmışsın. Ön dibe çöktü teyze. Alıyorum. Aha gözüm açtı. Bu Eslem'in gözü olmuyor. 1, 2, 3. Aldım.
Vay. Evet.
Sen bir tane daha. Sen bir tane daha.
Eslem'den Esila güzel oynadı bu oyunu.
Attım. Dur çektim. Bekle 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 bekle. Tamam.
Çökün işte.
Tam çöktü.
Çöktü dibe Eslem.
Hadi.
Vay.
Yapın.
Evet arkadaşlar. Videomuz bu şekildeydi.
Sonuna geldi.
Bir de sana geldi.
Eslem batma batma, bak bak bak. Ne yapıyor?
Hop. Sana geldi.
Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı,
Sizleri
Görüşmek üzere.
like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın
açmayı ve tintine
Hop.
arkadaşlar.
basmayı unutmayın.
Eslem.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Sizleri çok seviyoruz.
Umarım siz de beni seviyorsunuz.